Haydi buyurun, ikinci egzersizimizle devam edelim. Adjectives yani sıfatlar çalışacağız. Permanent ve temporary zaten konuşmuştuk ilk egzersizimizde, tekrar hatırlamıştık. Gene ne olur ne olmaz alalım, bu çalışmada da yer etsin. Perma yaptırdım, kalıcı oldu. Temporary ise geçiciydi. Sonrasında huge grubumuz basic kısımda zaten konuştuk gene. Neydi? Devasa arkadaşları, giant, gigantic, enormous ve de tremendous, yani devasa, çok büyük, kocaman diyen genelde de rahatlıkla hatırladığımız kelime grubumuz huge, giant, gigantic, enormous ve de tremendous tekrar etmiş olalım. Sonrasında benefit, profit, benefit, profit, benefit, profit. Bu ikiliyi aldık mı? Benefit neydi? Fayda, yarar. Bana çok faydası vardı, benefitti değil mi? Bana fayda sağlayan şeyler benefitli şeylerdi. Profit ise kar dediğimiz kelimemizdi. Yani bir işten elde ettiğimiz fayda, o işten elde ettiğimiz karımız. İşte bunları sıfat yapmıştık. Beneficial şeyler bana çok faydalı olan şeylerdi, yararlıydı. Profitable bir iş de karlı bir iş olarak karşımıza gelecek. Gönderdik bunu da. Hazard, danger, hazard, danger, hazard, danger. Almadık mı? Alalım lütfen. Neydi? Tehlike dediğimiz kelimeler. Hazardous, dangerous da tehlikeli olacak haliyle. Zıtları diyeceğimiz kelimelerde ne vardı? Safe, secure, bir de son bonus sound kelimesini ekleyelim buraya. Güvenli, güvenli, güvende, tehlikede olmayan anlamlarında ya da sound için sağlam şeklinde algılıyorduk. Hani ne demiştik hatırla? Safe and sound, gidin gelin inşallah diyorlardı İngilizce'de. Safe and sound, sağ, salim. İşte oradaki o salim yani sağlam anlamındaki kelimemiz sound olarak gene karşımıza gelecek. E hocam sound ses değil miydi diyenler, sesinizi duyar gibiyim. Evet haklısın. Ses anlamı var ama sıfat olarak ne olur bir de sağlam anlamını da almış olalım. Safe and sound, safe and sound, safe and sound kulağımızda yer edecek. Haydi devam bakalım. Hazard, danger dedik, tehlike. E, alive. E zaten görüntüsünden belli. Live fiili. Neydi live? Yaşamaktı. Alive da yaşayan, yani canlı, yani hayatta dediğimiz kelime. Zıttının dead olduğunu yani ölü olduğunu da umarım hatırlıyoruzdur. Bunu da gönderelim. Wealthy. Gene basic kısmı tamamlayanlar şanslısınız, hatırlıyorsunuz. Healthy, sağlıklı. Wealthy ise rich yani varlıklı, zengin dediğimiz kelimeydi. Önce Allah health versin, sonrasında wealth olsa da olur olmasa da olur gibi yaklaşmıştık. Sağlık ve varlık, sağlıklı ve varlıklı şeklinde. Hadi bakalım.
Hızlı tekrarımızı yapalım. Huge, giant, gigantic, enormous ve de tremendous dedik. Yani devasa, kocaman. Benefit, profit, benefit, profit. Beneficial şeyler faydalı, yararlı. Profitable bir işte, karlı bir işte. Wealthy bir insan, wealthy bir ülke, varlıklı, zengindi. Permanent kalıcı, temporary geçiciydi. Hazardous, dangerous demiştik, tehlikeli. Alive da canlı, hayatta olduğunu söylüyordu. Haydi gelin şimdi cümle çeviri zamanı. Bir tsunami, a series, bir dizi. Türkçe'de seri diye almışız demiştik ya. A series of, gene listede bonuslar grubunda yer etsin. Aklımızda da bulunsun. Bir dizi. Yani arka arkaya birden fazla şeyler sıralandıysa orada kullanacağız bunu. Tsunami de bir dizi dalgadır. Hatırla neydi? Hem wave, denizdeki dalgalar, hem de elimizi dalgalandırmak, yani el sallamak için de kullanırız demiştik. Burada da dalga anlamıyla ki bu that hangi that? İsimden sonra gelen that. Dolayısıyla da bu that'in yerine which yazabilirim. Tekrar hatırlayalım. Nasıl dalgalardır bunlar? Yol açabilir. Neye? Great, çok büyük devastation, yıkıma, tahribata yol açabilir ve de can kaybına yol açabilir. Ne yaptıklarında? They strike a coast. Bir sahile, kıyıya vurduklarında ciddi hayat kaybına yol açabilen nasıl dalgalardır? Canlı mı? Tehlikeli dedim hocam ben diyorsan kesinlikle kabulüm, yanlış diyemem. Tehlikeli dalgalardır ama asıl özelliği yıkıcı olması neyden kaynaklanıyor? Huge olmasından, yani çok büyük, devasa dalgalardır tsunami demiş olmalıydık. Dediğim gibi bu egzersizlerde yoruma açığız. Tek doğrumuz yok. Bazen iki, bazen üç kelimeyi de kabul edeceğimiz durumlar var. Kendinizi sakın ha kötü hissetmeyin eğer farklı düşündüyseniz de. Gelelim ikiye. According to legend. Neydi legend? Filmi de vardı ya, I'm Legend diye, efsane kelimesidir. I'm Legend. Ben efsane. Ee, efsaneye göre Robin Hood ne yapmıştır? Para almıştır. Kimlerden? İnsanlardan. Nasıl insanlardan? Tabii ki wealthy, yani zengin, varlıklı insanlardan para almıştır. To, in order to, so as to. Artık yazmıyorum, listemize yeter. Tadında bırakalım. Artık yeter. Hakikaten sen de almış ol lütfen. Amaç bildiriyordu. Ne yapmak için? Give it to poor people. Fakir insanlara vermek, onlara yardımcı olmak için zenginlerden alıp fakirlere vermiştir. Efsaneye göre Robin Hood dedik. Geldik üçe. As since because. Bunu da yazmıyorum. Yeter artık ne olur. As since because sebep bildiriyordu. Araba seyahat ediyordu. Ney? one hundred miles per hour. Saatte yüz mil. Kilometre diye kıvıralım biz bunu. Saatte yüz kilometre hızla seyahat ettiği için ne zaman? It hit the bridge. Köprüye çarptığında saatteki hızı yüz kilometre olduğu için sürücü ve de yolcular şanslıydı. Ne oldukları için şanslıydı? Böyle bir kazadan alive çıktıkları için, yani hayatta canlı kurtuldukları için şanslıydı demiş olduk. Geldik dörde. Through the ages. Age, yaş anlamındaki kelime aynı zamanda çağ, asır gibi algılamıştık. Çağlar boyunca ilaçlar listemizde var. Hem ilaç hem uyuşturucu anlamı var demiştik drug için. İlaçlar greatly oldukça bir şey olmuştur. Neyde? Reduce etmekte, azaltmakta. Neyi? Suffer from, bir şeylerden muzdarip olmak, acı çekmekte. Acıları, acı çekmeyi azaltmakta ve de hastalıkları önleyip onları tedavi etmekte. Şimdilik dursun, konuşacağımız kelimeler bunlar. Hastalığı zaten biliyorduk. Hastalıkları önlemekte, acıları azaltmakta oldukça ne olmuştur bizlere tarih boyunca, asırlar boyunca ilaçlar beneficial olmuş, faydalı, yararlı olmuştur dedi bu cümlemiz. Geldik beşe. When women smoke. Kadınlar sigara içtiklerinde ne sırasında? Pregnancy, gebelik, hamilelik demektir. Ne olur ne olmaz bonus ekleyelim, bir daha denk gelir denk gelmez. Pregnant, hamile, gebe anlamında. Pregnancy de bunun isim hali, gebelik olarak listemize yer etsin. Gebelik sırasında sigara içtiklerinde bebek ne oluyor? Expose oluyor. Hemen bir üç beş çalışma içinde konuşuruz diye tahmin ediyorum. Expose bir şeylere maruz kalmaktır. Bebek de neye maruz kalıyor? Nikotin gibi kimyasal. Nasıl kimyasallar demeye gerek yok. Tabii ki tehlikeli diyeceğiz. Which ile tanımını yapacağız ki bu tehlikeli kimyasallar ne yapabilir? Hem, hem, hem. Both and. Bunda var listede ama tam pekişmemiş gibi hissediyorum. O yüzden tekrar yazıyorum. Both and. Hem o hem o diyen ikisini de olaya dahil eden bağlacımızdı. Hem bebek hem de annenin hayatını ne yapmaya, ne yapabilir? Endanger. Tehlikeye atabilen tehlikeli kimyasallar demiş olduk. Ve son olarak da neyimiz kaldı? Permanent'ımız, yani kalıcı, daimi kelimemiz kaldı. Gypsies, çingenelerdir. Şimdilik dursun, daha sonra gene ekleriz listeye ya da diğer adıyla Roman halkı iken diye giriyoruz bu arada cümleye. Historically, yani tarihsel olarak bir lifestyle, yaşam tarzı sürmüşlerdir. Nasıl bir yaşam tarzı? Nomadic, göçebe. Şimdilik gene duracak bu da. Her ne kadar diye çevirelim while'ı. Sonra vakti gelince konuşuruz bunu da. Her ne kadar tarihsel olarak göçebe bir yaşam tarzı sürmüş olsalar da çoğu şimdi nerede yaşıyorlar?
Permanent, daimi, kalıcı residence'larda yani kalacak yer, mesken, konut, ev anlamlarında kullandığımız bir kelime. Türkçe'de rezidans diye duymuş olabiliriz. Oradan da hatırlayacağımız bir kelimeydi. Permanent bir şeylerin daimi, kalıcı olması durumunda kullandığımız kelimemiz diyelim ve böylece bu ikinci çalışmamızı da tamamlayalım. Hadi bakalım üçle noun çalışmamızı da devam. Buyurun.